Giresun İl Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Giresun Şubesi öncülüğünde temin edilen çeşitli ihtiyaç malzemelerinden oluşan 8 tırlık yardım deprem bölgesine gönderildi.
Her geçen gün büyüyen dayanışmayla yaralar sarılıyor. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve 11 ili etkileyen depremlerin ardından afet bölgesine Giresun'dan bir yardım konvoyu daha yola çıktı.
Sadece Giresun'umuzdan gıdamızı, salçamızı, pirincimizi, bulgurumuzu, makarnamızı değil, sevgimizi ve muhabbetimizi inşallah tır kamyonlarıyla biz oradaki kardeşlerimize gönderme imkanını bulduk. Bu imkanı lütfeden Yüce Rabbimize hamd ediyoruz.
Bu hayır yolculuğunda Giresun İl Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Giresun Şubeleri öncü oldu.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın kadın kolları, Kur'an kurslarımızın kadın öğreticileri hakikaten ziyadesiyle bir gayret içerisinde oldu. Mihrab'ın neferlerinin arkamda gördüğünüz gibi hakikaten gayretli, hummalı çalışmalar içerisinde yüz akımız olacak güzel bir çalışmaya imza attık.
Yardım seferberliğinin yaşandığı Giresun'da din görevlileri ve hayırsever vatandaşların desteğiyle ilk etapta 8 yardım tırı hazırlandı. Hummalı şekilde hazırlanan yardım malzemeleri tırlara yüklendi. Yardım tırları yapılan duanın ardından deprem bölgesine uğurlandı.